Bizler gizlerle dolu bir evrende bir düşün düşünü görmekteyiz. Gerçekte bildiğimiz hiçbir şey yoktur. Sezişlerimiz, kavramlarımızın, deney dışı idelerimizin içine gömülmüş bir şeyler kuruyoruz. Ne var ki bildiğimiz sandığımız şey sadece olaydır. O olaylar ki bilmediğimiz bir nesne ile asla bilemeyeceğimiz bir öznenin birbirlerine olan ilişkisinden doğmuştur. Descartes'in metafizik anlayışını işlerken onun doğru bilgiye ulaşmaktaki metot tutkusuna değinerek konuya başlamıştım. Kant'ın ise sorunu metafiziğin bir bilim olup olmayacağı ile ilgiliydi. Kant'a göre metafizik ile bilim yapılamazdı. Çünkü biz dünyayı ancak bir filtrenin arkasından görebiliyorduk ve bu filtreyi kaldırıp gerçeği görme şansımız yoktu. Yani bir gerçek vardı ama bizim onu algılayabilecek araçlarımız yoktu. Akıl yoluyla ulaşmaya çalıştığımız bir evren var ama bu akıl ne nesneyi bilebiliyor ne de özneyi. Bizse sadece iki bilinmezin ortasındaki ilişkiye bakarak sonuçlara varmaya çalışıyoruz. Halbuki akıl özgür olmayı arar ve aşkın olma çabaları bu yüzdendir. Hatırlarsanız aşkın bilgi, deneyimlemeden ulaşabildiğimiz bilgiydi. Halbuki saf akıl deneyle bağını koparmadan fikir yürütemez, onda bu aşkın yetenek yoktur. Fakat o Hume gibi de düşünmüyor. Varlığı duyumladıklarımızla sınırlandırmıyor. Yani bir şeyin deneyini yapmıyorsak o şey yoktur demiyor. Tekçi bir evreni savunmuyor ve metafiziği reddetmiyor. Sadece akıl yoluyla ulaşabileceğimiz bilginin sınırlarını bize gösteriyor ve var olan ama bizim deneyi yapmadan fikir yürütemeyeceğimiz bir dünyadan, gizlerle dolu numuneler dünyasından bahsediyor. Kant açısından bakacak olursak eğer, deneyini yapmadığımız bir varlık yoktur demek kendiliğinden dogmatik bir yargıdır. Bu yaklaşım neden biz duyumsamıyoruz diye o şeyi hepten yok kabul edelim. Felsefe ise saf akılla doğru bilgiye ulaşma hayaline kapılır. Yani yukarıda değindik ya, akıl özgür olmayı arzular. Kant'a göre sırf bu yüzden umut olsun diye boş bir kuruntunun peşine takılırız. Her düşünce bilme sonuçlanmak ister. Halbuki her zaman düşünmeye, sanmak ile başlarız. Bazen bu sanrılarımıza inanmayı seçeriz ve bazen sandığımız şeyi aynı zamanda biliriz de. Bilgi ise sanmak ya da inanmak değildir. Bir şey bize öyle olduğunu açık ve seçik biçimde gösterdiğinde gerçekten onu bildiğimizi anlarız. Bu yüzden nesnellik biliyor olmanın zorunluluğudur. Peki biz bu nesnelliğe sadece deney yoluyla mı ulaşırız? Denemediğimiz bir bilginin aynı şartlar karşılandığında hep aynı sonucu vereceğine dair bir çıkarım yapamaz mıyız? İsterseniz bu soruya Kant'ın felsefesinde geçen şu üç tür önermeyle cevap verelim. 1. Analitik önerme. Bu önermeler isminden de anlaşılacağı gibi analiz yaparak ulaştığımız yargılardır. Cisimler yer kaplar ya da memeliler yavrularını emzirir gibi bunlar kavramı incelediğimizde rahatlıkla ulaşabileceğimiz önsel çıkarımlardır.
Cümlenin öznesini tanıyorsanız yüklem size kendiliğinden doğru gelecektir. Bu önermeler bize yeni bir bilgi vermez. Sadece var olan bilgimizi dile getirmiş olurlar. Sentetik önerme, deneyimleyerek ulaştığınız yargılar ise sentetiktir. Tüm kediler kuyrukludur yargısına ulaşmak için bütün kedilerin kuyruklarına bakmanız gerekir. Kuyruksuz bir kedi gördüğünüzde ise bu önermeyi çürütmüş olursunuz. Yani tanımı gereği size kendisini kanıtlamaz. Örnekten yola çıkarak doğruluğuna bakmanız gerekir. Bize yeni bilgi veren sentetik önermedir. Önsel sentetik önerme ise Kant bu önerme çeşidine matematiği incelediğinde ulaşmıştır. Düşünün ki bir anne olarak 3 yaşındaki çocuğunuza basitçe toplamayı öğretmek istiyorsunuz. Ona şimdi odada 2 kişiyiz, baba içeri girdiğinde ise 3 kişi olacağız dediniz. Henüz içeriye kimse girmediği için bu yargının deneyini yapmadınız. Ama bahsettiğiniz toplama işlemi kendiliğinden deneye hazırlık yapmanızı sağladı. Baba içeriye girdiğinde odadaki herkesi tek tek göstererek saydınız. 1, 2, 3 ve böylelikle çocuğunuza 2 artı 1'in 3 ettiğini kanıtladınız. Sentetik önerme deneyden sonra ulaşılan önerme iken önsel sentetik önerme deneye hazırlık aşamasında düşünsel olarak kanıtlanan önermedir. Diyelim ki endüstriyel bir ürün için birlikte çalışacak iki parça üreteceksiniz. Önce bu iki parçayı zihninizde tasarlarsınız. Daha sonra bu tasarımı bilgisayarınızdaki bir programda gerçek ölçüleriyle bir araya getirip onların birbirlerine uyumlu olup olmadıklarını görürsünüz. En sonunda kalıplarınızı hazırlar ve bu iki parçayı gerçekten üretirsiniz. Böylece bunların fiziksel olarak da çalışıp çalışmadıklarının deneyini yapmış olursunuz. İlk başta analiz yöntemiyle iki parçanın birlikte çalışması gerektiğine ulaştınız. Onların uyumlu olmalarını sağlayacak önsel bir sentetik süreçten geçtiniz ve ardından fiziksel olarak deneyini yaparak bu iki parçanın birlikte çalışabileceği üzerine sentetik bir yargıya ulaştınız. Burada önsel sentetik önermenin bize sağladığı fayda şu: analitik önerme gibi sadece var olanı bize bildirmiyor, yeni bir bilgi verebiliyor. Üstelik bu bilgiye deneye başvurmadan da yapabiliyorsunuz. Burada önsel sentetik önermenin bize sağladığı fayda şu: analitik önerme gibi sadece var olanı bize bildirmiyor, yeni bir bilgi verebiliyor. Üstelik bu bilgiye deneye başvurmadan ulaşabiliyorsunuz. Yine de burada deneyle kanıtlanabilecek bir bilgiden bahsediyoruz. Deneyi yapılamayacak bir bilgi bizim yargısına ulaşabileceğimiz bir bilgi değildir. Çünkü böyle bir yargının doğruluğunu istesek de asla ölçemeyiz ve dolayısıyla hakkında yorum da yapamayız.